Evet, şimdi iki bacağı birleştiriyoruz. Sol bacaktayım arkadaşlar. Sol bacaktan sağ bacağı birleştireceğiz. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sol bacaktan sağ bacağı şöyle tam ortasına şu şekilde tutup ortasına şuraya batıyorum. Şimdi 13 tane bu bacaktaki halkaları öreceğiz ve zincirin üstüne geleceğiz. Şimdi buradaki 13 tane sık iğneyi örelim. Evet, bacaktaki 13 tane sık iğneyi ördüm. Şimdi zincirin üzerine geldim. Burada 6 tane zincirimiz vardı. Zincirin her bir halkasına bir kere batarak 6 tane sık iğne yapıyoruz burada. Her bir halkaya bir kere batarak 6 tane sık iğne yapıyoruz. Zincirin üzerine tek kanadına 6 tane sık iğne yaptık. Şimdi bacaktaki 13 tane sık iğnemizi tekrar örüp zincire kadar gelelim. Tekrar zincire geldik. 13 tane sık iğneyi ördük. Burada da 6 tane zincirin tek kanadı duruyordu. 6 tane sık iğne yapıyoruz buraya da ve sıra başına gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Zincirin üzerine de 6 tane sık iğne yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan 16 tane sık iğne örüp yeni başlangıç noktamızı belirleyeceğiz. 6 tane zincirin üzerine 6 tane sık iğne yaptıktan sonra 16 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Buraya ilmek belirleyicimizi koyuyoruz ve yeni başlangıç noktamız burası oluyor arkadaşlar. Arkada kalacak çünkü başlangıç noktamız. Şimdi 10 tane sık iğne örüp gelelim. 10 tane sık iğne örüyoruz. 32. sıradayız. 10 tane sık iğne ördüm ve bir örüp bir artırarak 9 kere tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bir ördüm, bir artırdım. Bunu 9 kere tekrarlıyoruz. Evet, 9 kere tekrarladım. Bir ördüm, bir artırdım. Şimdi kalan 10 tane sık iğnemi sıra başına kadar örüyorum. 33. sıraya geldim. 33. sırayı ve 37. sırada dahil olmak üzere 5 sıra boyunca 47 sık iğne olarak örüyoruz. Çünkü bu sıramızda 47 sık iğnemiz oldu bizim. 5 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan 47 sık iğne olarak örelim. Evet, <clears throat> 5 sıra boyunca ördüm. 38. sıraya geçiyorum. 38. sırada 24 tane sık iğne örüyorum. Ben hemen hızlıca örüp geleyim. Yani sık iğnemi ördüm. Şimdi buraya bir popcorn yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Yanımızdaki deliğe batıp çıkıyorum. Bir tane daha batıyorum, çıkıyorum ve bir tane daha batıp çıkıyorum. Aynı yere batıyorum ve hepsini birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar buradan devam ediyorum. Sıra başına kadar dümdüz örüyorum. 39. sıraya geldim. 39. sırayı 39, 40, 41 ve 42 4 sıra boyunca tekrar 47 sık iğne olarak örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 4 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan örelim. 43. sıradayım arkadaşlar. 43. sıranın en başında 11 tane sık iğne örüyorum. Ben burayı ördüm. 11 sık iğnemi ördüm. Şimdi azaltma yapacağım. Bir örüp bir azaltacağım.
Aşağıda bir örüp bir artırmıştık 9 kez. Şimdi onların azaltmasını yapıyorum. Yine 9 kez tekrarlayacağım. Bir öreceğim. Bir tane azaltacağım. Bunu 9 kere yapacağım arkadaşlar. Daha sonra kalan 9 ilmeğimi de sık iğnemi de öreceğim ve sıranın başına geleceğim. 43. sırayı bitirdim. Elimde 38 tane sık iğnem var. Şimdi 44 ve 45. sıraları 38 sık iğne olarak artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Dümdüz örelim iki sıra boyunca arkadaşlar. Evet, 46. sıradayım arkadaşlar. İki sıra boyunca 38 sık iğne olarak örmüştük. Şimdi 46. sıraya geldim. 10 tane sık iğne örüyorum sıranın başında. Daha sonra bir tane azaltıyorum. Yanlardan birer tane azaltma yapacağım arkadaşlar. Daha sonra 18 tane sık iğne örüyorum. O da şu yan tarafa gelecek. Bir tane de 18 sık iğneden sonra azaltma yapacağım arkadaşlar. Şimdi o 18 sık iğneyi öreyim. Evet, 18 tane ördüm. Bebişimiz de meydana çıkmaya başladı, göbüşü, ayakları. Çok sevimli oluyor arkadaşlar. Şimdi 18 tane sık iğne örmüştük burada. Bir azaltma daha yapıyorum. 46. sıramızdayız. Ve kalan 6 tane sık iğnemi de örerek başa kadar geliyorum. Bundan sonraki iki sırayı da 47 ve 48. sıralarımı da artırma eksiltme yapmadan öreceğim arkadaşlar. 49. sırama geldim. 49. sırada 4 tane sık iğne örüyorum. Bir tane azaltıyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne ördüm. Bir tane azaltıyorum ve bunu 6 kere tekrarlayacağım arkadaşlar. Sıra başına kadar 4 örüp bir azaltıyoruz. 50. sıramıza geldim. 50. sıramızı ve 51. sıramızı 30 sık iğne olarak örüyoruz. Bu sırada çünkü 30 tane sık iğnemiz kaldı azaltmalardan sonra.
50 ve 51. sıraları 30 sık iğne olarak örelim. 50 ve 51. sıraları 2 sıra boyunca 30 sık iğne olarak ördüm. Şimdi başlangıç noktamız burasıydı arkadaşlar. 3 tane daha örüyorum ve yeni başlangıç noktamızı belirliyorum. 1, 2, 3 sık iğne daha ördüm ve yeni başlangıç noktamız burası oldu. Şimdi 5 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane azaltıyorum. Arada 14 tane sık iğne öreceğim arkadaşlar. 14 tane sık iğneyi ördüm ve bir tane azaltıyorum. Kalan ilmeklerimi de sıra başına kadar örüyorum arkadaşlar. 53. sıraya geldim. 7 tane sık iğne ördüm burada sıra başına kadar. 53. sıradayım. 53. sırayı artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyorum arkadaşlar. 28 sık iğne olarak. 54. sıradayım. 54. sıranın başında 5 tane sık iğne örüyorum. Bir tane azaltıyorum arkadaşlar. 15 tane, pardon 13 tane sık iğne örüyoruz burada. İki yanlardan azaltıyoruz. Şimdi 13 tane sık iğne örüyoruz. 13 sık iğnemi ördükten sonra bir tane azaltıyorum. Ve sıra başına kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnem kaldı. Onları da örüyorum. 55. sıradayım arkadaşlar. 55. sırada da 4 tane sık iğne örüyorum baştan. 1, 2, 3, 4. İki yanlardan azaltmaya devam ediyoruz. Ve arada 12 tane sık iğne öreceğiz. Ve öbür taraftan da bir tane azaltacağız. 12 tane sık iğneyi örelim. 12 tane sık iğneyi ördüm ve bir azaltıyorum. Kalan ilmeklerimi sıra başına kadar örüyorum arkadaşlar.
Sıra başına kadar tamamladım. 56. sıradayım. 56. sıramızda 24 tane sık iğne örüyoruz. Artırma eksiltme yapmadan. Çünkü bu sıramızda 24 tane sık iğne kalmıştı elimizde. 56. sıramızı 24 tane sık iğne olarak örüyoruz. Evet. <clears throat> 56. sırayı tamamladık. Şimdi kolları birleştireceğiz. 57. sıradayım. 2 tane sık iğne örüyorum. 1, 2 tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Şimdi kolumuzu birleştireceğiz. Kolları yalnız takarken düzgün takalım arkadaşlar. Şöyle hafif dirsekli bir kol olduğu için şöyle koyun. Ona göre <clears throat> 3 tane ilmek koldan ve gövdeden birlikte örüyoruz. Hem kola hem gövdeye aynı zamanda batıp 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3. Evet, 3 tane kolla beraber gövdeden ördük. Şimdi bir örüyorum, bir azaltıyorum. 3 kere tekrarlayacağım bunu. 3 kere bir öreceğim, bir azaltacağım arkadaşlar. Evet, 3 tane azaltma yaptım. 1, 2, 3 tane azaltma yaptım. Bir ördüm, bir azalttım ve bir tane daha örüyorum. Tek sık iğne. Şimdi diğer kolumu birleştireceğim. Onu da aynı şekilde bir gövdeden bir koldan batarak, yani daha doğrusu önce koldan batıyoruz, sonra gövdeden 1, 2 ve 3. Ve bir azaltma yapıyoruz burada arkadaşlar. Kalan 2 ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz.